Yüzde otuz beş bin dekarı bizde. Elbistan'a göre biz bize iklim olarak daha şanslıyız. Bizim hedef kitlemiz bu. Türkiye'de kendi ihtiyacı için iki yüz elli bin dekar lavantaya ihtiyacı var. Toplam on bin dekar ekiliyor. Biz Afşin olarak ki ekimlerimiz de başladı çiftçilerimizde yüz bin dekarına talip olduk. Biz lavanta, lavanta yağı, e, gül, gül yağı, kekik, kekik yağı üretim ve endüstrisiyle birlikte üniversitemize destek verdi bize. Biz yerel kalkınmayı orta vadede Sayın Bakanım üç yılla beş yıl arasında sağlayacağımızı düşünüyoruz. Bunun dışında bu sene devam edeceğimiz yatırımlar, Büyükşehir'le birlikte yapacağımız iki yüz otuz beş dönümlük fidanlık arazisinin ilk etabını yapacağız. Öyle planlandık. Ee, seksen beş bin, e, seksen beş dönümlük kısmı bu sene. Bizim Almaku Deresi ıslah çalışmamız bu sene başlıyor. Yeşil alan, gezinti alanlarıyla birlikte. Yine köylerimizdeki planladığımız, e, yolların yapımına başladık. Özellikle, e, kırsal mahalleler ve merkezde herhalde çok fazla bir işimiz kalmayacak. Tamamını sıcak asfalt ve şeyle yapacağız, e, parkeyle. E, hani oruç olarak da anlatmak zor oluyor. Aklıma gelen toparlayabildiklerim bunlar. sekiz yüz elli adet icra ile başlamıştık. Önemli bir kısmını hallettik Sayın Bakanım. Kentsel dönüm çalışmamız devam ediyor. En önemli projemiz oydu, Efsus İş Merkezi'ni. Benim hayalimdi, içsel hayalimdi. Seslendirmiyordum yapabilir miyiz diye. İnşallah orada da değerlendirme aşamasını bitirdik. Proje aşamasına geçtik. Önümüzdeki yıldan itibaren de Rabbimin izniyle, Sayın Bakanımın desteğiyle de kazmayı vurmayı hedefliyoruz. İyi gidiyoruz. O ucubeyi de inşallah hepinizin kafasına büyük sorun olan ucubeyi de inşallah birkaç yıl içerisinde görmeyeceğiz. Ee, Sayın Bakanım, özetleyeceklerim, yaptıklarımız bunlar. Ben, e, bu hesaplaşma fırsatında bizlere verdiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.